Merhaba arkadaşlar, Rust'ın ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Hiçbir değişiklik yapmadık evde. Yani yani sizden sonra hiçbir değişiklik olmadı. İşte bir metaller koymuştuk hani izlediyseniz onları onları aldım. Tekli mermisi aldım. Şimdi şey yapacağım, tekli. Oyun biraz şu an şey kasıyor. Neden anlamadım. Bu ser lag var aynen.
Lag var lag.
Serverin kapanma riski var bence, değil mi? Serverde kapanma bence var.
Neden? Abi.
Yok mu? La bence var risk. Şey yapalım.
Ay şu tövbe tövbe lagını.
Bak yok ki şu an. Taş yok mu oğlum ya?
Ben
Oğlum ha taş buldum, tamam.
Ben dışarı çıkıyorum, tam taş çıkıyorum.
Ölme. Lag'dan ölürsün bak.
Yok be. Çıkacağım ben lagı.
Küfür etme, küfür etme. Videoda küfür etme. <laughs> Tekli yapacağız, tekli yapacağız, tekli yapacağız, tekli.
Tek tane dört mü daha?
M dört daha iyi herhalde yani. Şu silahın güzelliğine bak.
Ee, ee. O zaman neden tekli yapıyor?
Dursun oğlum. Güzel oluyor, mermisi de var. Fantastik oluyor. Baksana. Oha, dürbün de tak.
Oğlum.
Dürbün de taktım oğlum tekliye. Havan kime? Oo, çok şekil oldu değil mi arkadaşlar? Şu dürbünü.
Ananı.
Ne oldu? Öldüm deme sakın.
Allah ya.
Öldüm deme sakın. Sakın öldüm. Neredesin? Nerede?
Ben gittim abi. Dolaşıyorum ben geri gittim.
Ben tekliyle fanteziler.
Ben
Oo, güzel vuruyormuş ha tekli. Oğlum ya çok çok kasıyor. Acaba dur bakayım. Oha oha oha. Oha.
Abi lagı gördün mü? Lag'dan öldüm.
Nerede nerede öldün?
Kurtu izlersin.
Nerede öldün?
Kurtu öldürdüm. Lag'dan.
Nerede? Nerede, ne yeri söyle.
Abi.
Eşyalar eşyalarını başkaları almasın. Kastı bir an.
Bir tane kurt, kurt var işte, orada öldüm abi.
Alıyor mu eşyalarını?
Al.
Evde evden mi aldın eşyaları?
Ya.
Üstüne ha.
Ama ben evde doğmadım ki.
Ha, tamam tamam.
Bunun geldi de orada.
Ner nerede eşyaların nerede?
Ha, gördüm gördüm.
İp attım.
Buna kodum kurtu. Öldürdüm ben de. X P veriyor lan. Hani oğlum
Sesi kapatayım mı?
çantan yok. Ya çok kasıyor. Çok F P S var. Ölümüne F P S var şu an. Sen tam o yolun orada mı öldün?
Hadi.
Ney? Çan- Eşyalarını bul ama bak.
İp attım, kabul etsene.
Eşyalarını bulmadan gelme. Hah buldum ya, hele şükür eşyalarını buldum. Aldım M dördünü.
Alma lan önde.
Ne var oğlum?
Biz
Kit P V P yazsaydın tekrar.
yazdım zaten.
Hay.
Domuzcuk. Hadi kaç.
Domuzcuya headshot. Aga bak bende tekli var.
Ya.
Bak bak bende tekli var. Gel oraya.
Ne yapayım ben tekliği?
Çok güzel vuruyor be. Bak nasıl vurdum görüyor musun o geyiği? Ölümüne geyik vurdum.
Ananın.
Kasmaya gel kasmaya. Laga gel laga. Bak şimdi. Çat headshot.
Ne yapıyorsun lan? Öldüreceğim mi beni?
Şaka yaptık oğlum, bir tekliyle vurduk be. Çok altmış iki canım var. Ayıya izdam.
Ne yapmış bu sekiz.
Oğlum bir ayıyı vuramadım.
Abi lagını. Abi lagdan sağ vurdun attı.
Oyundan mı çıktı? Ne oldu oğlum, oyundan mı çıktı? Ben eve gidiyorum, akşam oldu. Home yazdım. Lan home bir yazdım, diğer eve ışınlandım. Lan diğer evde kutular yok. Sen mi kırdın kutuları?
Ne?
Diğer evdeki kutuları sen mi kırdın? İlk yaptığımız ev hani.
Ne diyorsun oğlum?
Lan ilk yaptığımız ev var ya.
Oğlum ben böyle yaptım.
Çocuk laktan.
Lagdan beni abi de atıyor be.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Bu arada arkadaşlar ilk videoyu şu an koyuyorum. Şu an oynarken koyuyorum. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Bakın yüzde doksan beş, bir dakika kaldı. Şunu kapat, çeviri. Face'i de kapatayım. Bir dakika hemen geliyorum oyunu durdurup.
Neden durdurdun videoyu?
Merhaba arkadaşlar, tekrar karşınızdayız. Bir sorun oluştu. Kastı bir an böyle. Baba baba kastı yani. Hala kasıyor bak bak görüyorsunuz.
Abi server'ı verelim mi?
Bak lag oldu lag. Videonun altına, ilk videonun altına koy koy hani koymadım. Koymadım yani. İkincinin altına koyarım. Hatta ikinciyi zaten bugün koyacağım. Hani aynı anda koyacağım.
Bir dakika arkadaşlar, ben durdurmalıyım.
Bu şu an katil de çekiyor video. Şu arkadaş var ya, lazerli böyle Matrix. O da video çekiyor, ben de video çekiyorum. O da koyacak, ben de koyacağım. Ama aynı kanalda olmadığımızı belirtmiştik. Hala da aynı kanalda değiliz. Onunki Beytullah oynuyor, benimki Apolred Gaming. Gaming. Gaming nedir? Kılmık gibi bir şey. Yani geldi.
Evet döndüm.
Yeşil pantolonlu. Aynı pantolon bende de var. Ayakkabı da bende de var.
Ama ayakkabı senin turuncu abi.
Nasıl turuncu oğlum, sen hasta mısın? Benim ayakkabımla senin ayakkabın. Ha, benim ayakkabım aynen turuncu benim. Benim çünkü siyah ayakkabı var bende. Sıkarım ayağına, yemin ediyorum. Bak bak.
Sıkalım mı?
Bak bak.
Kapışma yapalım mı evde abi?
Oğlum mal mısın?
Hadi abi ikimiz kapışalım.
Sabah oğlum, sabah, akşam olmaz. Akşam olursa, akşam olursa nasıldı? <laughs>
Neden sıktın?
O aga bak, tam mermiyi değiştiriyordum, şeye bastım. Sonra da eğlenmeye baktım. <laughs> Valla bilerek sıkmadım ama sonra bilerek sıkmaya başladım.
sekiz yüz yetmiş bir. Bekle.
Ha, adımı da söyle, tamam olsun. Uuu, bende bile o şey metal şeyden yok ha. Metallerini aldım. Eşyalarını aldım.
Hadi kabul etsene.
Tamam. Ettik yalan.
Ben bir tane evin kapısını koymayacağım.
Oğlum. Senin
Kit. P V P.
senin cesedini tekliyle yok edeceğim bak. Oğlum kit P V P yazma, eşyalarım var ya burada. Ben alıyorum o zaman eşyalarını.
O pantolonla şeyi var.
Ha.
Yok pantolon.
Tamam, onlar chest'te kalıyor. Mermilerini de alalım.
Sıkayım mı şimdi?
Tamam al. Oğlum ben de tek tekli istemiyor musun sen, yapmayayım mı? Oğlum bak. iki yüz, beş yüz, yedi yüz elli, bin, bin iki yüz elli, bin iki yüz, oo bir sürü metal var oğlum. Vallahi bir sürü metal var.
Bir şey yapalım abi videodan sonra
Ne?
şey, biz eşyaları yapalım, evi yıkalım, metalini yapalım yeter.
Ve otel mi? Ne oteli lan?
Bu evin metalini yapalım.
Metal ev yapmayı biliyor musun? Öğrendin mi? Müslüman. Ha?
Hayır.
Ee?
Abi bas, bak film server bulalım. Orada kapışırız.
Burada da kapışabilirsin yani. Ama orada kapışmak eğlenceli olmaz. Biz burada şey üretiyoruz.
Okay, yes.
Mal, Voteys adam etkinlik yapmıyor ki şu an.
Çünkü mal.
Oo. Beytullah senin silahın daha konforluymuş kardeşim. Haberim.
Hiçbir şey yok.
Yo, üç üç kutusu dolu.
Ne hangi kutuya bakıyorum oğlum?
Şey lan. Modifiye.
Modifiye.
Benim tabancamda modifiye yok ki.
Abi yemek.
Bir dakika.
Bu ne?
Eyvallah. Bıçak yok mu anne? Bunlardan iki tane yaptı abi. Ne yapacağım ama? Olmaz.
Bir bekleyin arkadaşlar, bir işlem yapmam lazım. Tekrar beraberiz. Videoyu ikinci durdurmam biliyorum. Özür dilerim ama <clears throat> yapacak bir şey yoktu. Sorun oluyor hep YouTube'da videoyu koyarken, anlamadım. Beytullah şu an gitti. Gelecek, hemen gelecek. Yani bir yarım saati falan var. Video şu an kaç dakika oldu? on, on dakika oldu arkadaşlar. Ee, durdurmak istiyorum videoyu aslında. Durdurayım mı diye, yani bitirme, bitirmek istiyorum ama bitireyim mi diye de kafamda şüpheler var. yirmi dakika olsun falan gibi bir şey var ama içimde. Şu an Beytullah yok ya. <clears throat> Belki de bilmiyorum yani. Bakayım. Metaller oluyor. Bence dur, hani bitireyim mi videoyu? Nasıl bitirelim ki videoyu? Can sıkıntısı. O serverde kimsenin kimse var mı acaba serverde? Çok merak ediyorum. Yani acayip merak ediyorum. Herhalde. Oo. Oo, oo var dediler. Oo, oo, oo. Evet arkadaşlar, videoyu, videoyu bitirmek istiyorum. Bu videoda selamlama videosu olsun. Evi tanıtma videosu olsun. Ev tanıtma videosu olsun bence de. Bir yapı da inşa edebiliriz yani. Eve balkon yapabiliriz. Balkon. Balkon yaparsak ama giren çok olur. Ya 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 ya. Eve balkon mu yapsak, ne yapsak? Oo Beytullah ne yapıyorsun be? <coughs> Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. on iki dakika olmuş. on iki dakika olmuş Beytullah'la beraber. Hatta Beytullah'ı vurup mu bitirsek? Headshot. Headshot. Vurayım böyle.
Ses de geliyor ha. Birileri gelecek şimdi yani. Ne koyacak bize? Buraya bir tane cam yapsaydık ama chestler gözüküyordu. Buraya basarlardı. Evet Beytullah. Beytullah tabii oyunda duymuyor bizi şu an. Evet arkadaşlar, bu videoda sıkıcı geçti. Hiç evden çıkmadık. Ev yani item item gösterelim. Burada şeylerimiz var. Burada bir M dördümüz var. Yani bir, iki, üç, dört, dört M dördümüz var burada. Bunun mermilerini alalım. Mermiler lazım olur sonra. İtemlerimiz böyle. Şunları birleştirelim. İşte böyle böyle. Burada şeylerimiz var. İtem göstermem. Burada hiçbir şey yok. Ama burada ev eşyaları var. Bir de bu o, kalaslar güzelmiş ha. Bayağı kalasımız var. İtemlerimiz burada, item yok. Burada var olması lazım. Böyle böyle itemlerimiz var. Böyle böyle. Çok yani şu, en güzel item chest'i burası. Yani aşağıda da itemler vardı ama Beytullah kırdı. Yani kırdı derken aldı itemleri buraya getirdi. Chest'leri kırdı. Ve şu an bildiğiniz lag'ın babası yani. Bakın U S yazmayın şunun üstünde. Böyle olunca lag olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela bak ikiye bastım. Geçmedi. Taş elimdeki balt aşağıdaki şu altaya geçmedi. Çünkü lag var şu an. Lag'ın en iyisi. Bakın geçti. Gördüğünüz gibi. Yani item gösterme bölümü olsun. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle bitirelim. Bir tane öne sıkalım. otuz yedi canı kaldı. Kanaması var mı? Kanaması varsa öldüreceğim. Kanaması var. Kanaması varsa öldüreceğim demiştim. Şu mermiyi alalım. Sırf mermi al almak için de öldürebilirim abi çocuğu. <laughs> M dördündeki mermileri de alalım. M dördünde sıfır şey var çocuğun. Şimdi bir girecek Beytullah. Oo, bağıracak falan. <laughs> Bunu alır bari. Kızacak yani bize, yapacak bir şeyimiz yok. M dördünü almadım mı? Çocuğun. Almamışım.
Önünü alalım. Kıyafet setini buraya koyalım. Diyecek, gelecek şimdi diyecek abi niye? Abi niye vurdun beni ya? Niye vurdun beni? Bana yapacak. O yüzden hiç şeye gerek yok. Ha şu taşı da alalım. Çocuk sonra dedim. Of çok kısık sesle söylemiş de olabilirim. Aman chestleri kırmayalım da. Şunu. Oğlum bundan niye vuruyorsan? Evet, ben sıçacağım. Öldürdüğümü anlamasınlar. Bam. Kırılmıyor. Herkese iyi günler. Bugün ikinci videoyu çekeceğim. Dün bir video çekmiştim. Dün çekecektim hatta. İkiyi de çekerim demiştim. Ama yok yani çekemedim. Abi böyle bilgisayar bir oldu. Bilgisayar bir şeyler oldu. Herkese iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.